Yeni sezonun herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A W P Lego serverında akma takılma yapıyoruz. Evet, çok proydum. Evet, birkaç adam vuralım. Ya abi onu ben mi vurdum, çok merak ediyorum. Videoya bakacağım. Onu ben vurmadım galiba. Çünkü en son oyun bitti. Evet, ben vurmamış. Yukarıdaki kile baktım. Yukarısına gitmiş bayağı kurşun. Ya şöyle atlayıp vuruyorlar ya, gıcık oluyorum. Ya bırakın da bir gidek yani. Evet. Çok pro bir çatışma. Ha tamam. C T kazandı. Ben C T'yim evet. Abi ben olsam orada bıçak atardım. üç, üç yüz altmış atmaya çalıştım. üç yüz seksen mi? Aynen üç yüz seksen. Yo, tam tur dönmedi herhalde. Tam bilmiyorum. Yarım tura ne deniyordu? Abi şu Serhat var ya, eline ne çekti biliyor musunuz? Adam çıkıyor ölüyor. beş dakika sonunda. Serhat vurma. Serhat bu abi, ben yiyecektim o kurşunu. Evet. Kulağımı kaçtım ve C T L'yi bıraktım. Bıçak bıçak geliyor mu lan?
Tamam, geliyorum hadi.
Tamam, bıçak bıçak değil, L R atalım. Bak kuleden iniyorum, vurma. L R atalım. Gel e, şu kırmızı takıma gel.
O ne?
E, Deagle'la birbirimize headshot atmaya çalışacağız. Karşıdan karşıya böyle.
Tamam.
Şu kırmızı yere gel.
Geliyorum.
Şu sıktığım yere geç. Gel, çok uzak olur be. Gel gel. Şuraya geç. Hadi ilk sen, ilk sen.
Ee?
Vurmaya çalışacağım. Amına koyayım. Adam vuramaz diye <laughs> fazla sağa sol yapmadım. Öldürdü bizi. Evet, şunlardan gıcık alma. Neden vuruyorsun kardeş? Ben sana ne yaptım? Evet. Hadi bir jump shot. Gerçi jump shot tam havada vurma oluyor galiba. <laughs> Ben indikten sonra sıkıyorum. Abi orada çok fena karbon atardım ya. Hiç tahmin etmedim ama. Bir, bir sağdan bir soldan, bu ne ya? Hadi bir kişi kaldı. Abi bıçak at, atlayan <laughs> tövbe abi, ne dönüp dönüp vurmaya çalışıyorum ki.
Adam üç yüz altmış atmaya çalışıyor herhalde. Yani tam tur döndükten sonra bir de çeyrek dönmüyor. Evet, Serhat yine öldü. Abi. Ya bıçak atacaktım, bıçak.
Silah ne kadar?
Efendim?
Silah ne kadar?
yüz sekize mi aldım ya? Evet. Hadi. Adam yokmuş. Bir bekleyeyim dedim de. Abi bu salaklık olmasın ya. İstemiyorum artık bunu. Ah! Çok yakındım Serhat. Şimdi vurmuş olabilirsin. Bu arada Deagle'ım çok kötü. Bunu biraz önce fark ettim. Ama kullanmayı seviyorum ya. Teke tek de çok fena Deagle atıyorum. Yani sağdan soldan adam vurmayınca. Hadi be. Abi. Hadi lan. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Yiyecektim kurşun da son anda kaçtım. Bu arada yazın video çekemedim. Çünkü bilgisayarımı yenilemek zorundaydım. Yani Minecraft bile videoda kasıyordu, düşünün artık. Şimdi bilgisayarımı yeniledim. C S G O'da akar. Abi! O neydi öyle? Bizim takımdan birisi mi sıktı? Çok merak ediyorum. Aşağıdaysa adam Deagle at. Ya! Hadi bir prolog. Vurdum! Vallahi vurdum ya. Oh yeah. Aynen. Aim o kadar da kötü değilmiş. Yani. Hadi be bir adam. Ah! Şu quick scope'ları hiç beceremiyorum ya. <laughs> Bizim bir arkadaş vardı, ekranın ortasına şey bir tane nokta koyuyordu. Ve he, ney? Ağzım piş oldu, konuşamıyorum. Şu crosshair'ın olduğu yerin tam ortasına, şu yeşil yerin ortasına. A W P'yi öyle kullanıyordu quick scope atmak için. Hadi lan vuracağım.
O adam beni nasıl vuramadı? Hadi son vuruş. Yani son vuruş ama o beni vurdu. Şu jump shot'lar çok sıkıntı. Atamazsan ölürsün. Çünkü ta duvara çarpıyorsun. Hadi. Evet, bu çok barzo bir sıkıştı. Bunun farkın kurşun kulağımın dibinden geçti. Abi lazer tutuyor lan. Oh yeah. Bununla gezelim de indirmesin. Lan! Ben karşı takımdan bir kişi kaldı sanıyordum. <laughs> Abi aim'i çok kötü ya. Böyle barzo gibi tarıyorum. Sanki tekne kullanıyorum. <laughs> Senin için kullanıyorum. Aynen kullanamıyorum. <laughs> Yalnız Mike basıyordum. Mike basmasam vururdum ben onu. Aynen. <laughs> Yani adam duvara yapıştı lan. Aynen. Çok güzel vurdun kardeş. Helal yani. Bala göte bir adam vurak da havamız olsun be. Aha bir kişi kaldı. Kanka taktik verim mi? Taktik verim mi? Git kendine bombala. Bu adamlar seni siker. Öleceğim bak. O adam vursan A W P Asimov senin lan. Vurursa göt olur. <laughs> Abi gitti A W P Asimov. Takas at veriyorum hadi. Banım var. Banım olmasa. Ona güvenimden de dedim. Oh yeah. Ama karbon kaçtı çok kötü bir his. Aynen jump shot'ın salaklığıdır bu da. Hadi be. Yeah. Öleceğim. Evet, şu yellow F O X X. Adam çok pro kullanıyor Deagle'ı. Evet, oradan bir adam çıktı. Kaçırdım. Yine karbon kaçtı. Hadi be, hadi hadi. O beni değil de ben onu vurdum. Ama gün gelir o beni vurur. Çal keke çal. Evet.
Tek kişi kalmak. Abi H S yedin sen nasıl ölmüyorsun ya? Hack mi var lan sende? Pezevenk. Abi bak yellow dalga geçme. H S attım ben orada. Ya da omzuna geldi. <laughs> Oh yeah. Ya iki